Merhaba.
Şimdi arkadaşlar böyle kayanın hemen ön tarafında bir tane lahit bu şekilde kazılmış. Bu ne ama? <laughs> Bak. <laughs> Ne ararken ne çıkıyor dostum? Bırakmışlar orayı. Buraya. Buralarına bayağı uğraşmışlar ya. Bayağı uğraş. Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yine iki tane misafirimiz var. Zaten bunlar misafirlikten çıktı.
Ha, misafirlikten çıktık biz.
<laughs>
<laughs>
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar böyle kayanın hemen ön tarafında bir tane lahit bu şekilde kazılmış, e, yapılmış, işçilik var. Bu nereden düştü sizce canım? Üstten mi?
Yukarıdan bir yerden düşmüş
Bence.
Yukarıdan atmış olabilir işte.
olması lazım. Çünkü tam, tam tersine kapanmış.
Bence de, çünkü ama bayağı önce düşmüş, biliyor musun bu? Ağaçlar mağaçlar yeri kendini toparlamış bu.
Bugünkü bugünkü değil. Tabii.
Bu şekilde duruyor.
Tarafına geçme şansımız. Çünkü bu oraya çok kötü bir şekilde oturmuş.
Gel.
Dikkat et. Üstüne üstüne düşme.
Gel alttan çeksene oraya. Oradan çeksene bir. Sen kamerayı ver ona. İçini çeksene oradan.
Ha.
Bir dakika.
İçine doğru.
Aşağı ineyim.
Ha, yine aşağı oraya. İçine doğru bir çek bakayım.
Göster, herkes görsün.
Şöyle uzunlamasını.
Yani şurada da bak bir yeşillenme var, görüyor musun? Karşı.
Burası zengin bir bölge.
Kapalı bir mezarmış bu ha. Onun kapağı mapağı varmıştır büyük.
Şunu kare, kare, kare olarak alsana bir çeksene şöyle.
Hı. Yerden çek şöyle. Böyle ekran gelmezse bir kere dokun.
Hı. Ha, arıyor.
Kim arıyor?
Tut abi.
Ver bakayım.
Ersin abi arıyor.
Ver bakayım.
Al.
Bana verme şeyi, kamerayı alayım ben.
Ha.
Çağırayım gelsin buraya.
Ya, ya gelsin, başımız ağrımasın.
Ha.
Ee, işte uzunluğunu gösteren şöyle daha net bir
Ne yapıyorsun? Ne
Göster bakayım ya.
şekilde. Hakikaten bir lahit.
Şurada falan bir işaret var mı ne? Bu arada köşede möşede. Herhangi bir şey var mı?
Şu an şey göremedim. Bu tarafına geçelim. Şöyle. Kocaman bir lahit. Bu çok
Bu üstten düşmüş büyük ihtimal ya. Bu böyle değilmiş.
yani düştüğü yer tamamen ağaçlık. Oluşum oluşmuş. Evet.
Bu anahtar cebinde miydi?
Ben de.
Versene.
He, direkt öyle geldik abi.
Ver bana kamerayı.
Karıncalar yiyecek bizi.
Karıncalar ya.
Yanlış gel.
Hmm.
Yanlış geldik tabii bak. Burası mı?
Aha. Sinyal var lan burada.
Nerede?
Burada. Bak bakayım neyin neti bu. Düşürme. Paraman olabilir. Burada bak bunun içinde. Var mı bir şey?
Bir şey var şurada mı? Şu mu?
Bakayım. Aynen.
Ne parçasıymış bu?
Bakayım.
Tamam, biz müsait olmasa biz biz geliriz yani. Ama burası sen dediğin yer doğru değil mi burası?
Şey lan bu. Demir muş. Oluşmamış demir madeni. Bakıra da benziyor sanki.
Lahitin üstüne de oturduk şey gibi, ata, ata biner gibi.
<laughs> Aşağı inme. <laughs> Haydi deme.
Lahitle beraber aşağı kaya gene <laughs> gidersem demir parçası bulduk ama
Ne buldun? Ne buldun? Bakayım.
Eski.
bayağı da ağır bir şey ya.
Dövme çelik.
Yani
Ne bu?
Bir de öbür taraflara baksana. Bir dürt bakayım o taraflara. O taraf.
Allah Allah. Neymiş o?
Bak bakayım o taraflarda da herhangi bir şey var mı? Bakayım.
Alayım bunu. Al, bu bayağı ağır bir şey mi?
Bu şey ya. Maden maden. Demir madeni. İşlenmemiş.
Acaba?
Tabi. Çeliktir ya da. Bir şeyin parçası da olma ihtimali var ha.
Var ya.
Aynen öyle. Al bak.
Belki bu taşı
Koy cebine. Vur getir.
kayaya işledikleri parçalardan olabilir ya.
Var mı bir şeyler orada? Ses soluk yok değil mi? Yukarı çıksak bir şey olur mu?
Hiç ne olacak?
Hı?
Bakarız bakarız.
Hadi bir çıkalım bakalım.
Ama sen kamerayı kapat bence, şimdi şey yaparsın.
Orada bak. Tam burada bir tane işareti var.
orayı bir kurcalamışlar ama
Burada var. Ama şurada.
ne oluyor lan? Şarjım bitiyor.
Esas olay burada. Bence.
Ha bunları da kazmışlar bak.
Orada. Bak bu buradaymış. Büyük ihtimal yuvarlamışlar buna. Anladın mı?
Hı, parçası olabilir mi Deniz?
Kabul mü?
He, kapak.
Ha olabilir bak. Üst kapağı falan olabilir.
Ama bunu neyle yuvarladılar bunu?
Ne?
Bunu yuvarlamak büyük mesele ya.
Manyak mı yok ama? Bu ne lan? Bunu niye buraya gömdüler? He? Bu ne amına? <laughs> Bak. <laughs> Ne ararken ne çıkıyor dostum?
Bu parçası işte la. Bu değil mi parçası? Ha? Hazo nereye gittin lan? Kazmışlar orayı. Buraya. Buralarına bayağı uğraşmışlar ya.
Bayağı eski görmüşler abi.
Hı. Bayağı uğraşmışlar buralarına. Burayı bile kazmış adam. Bu tarafa doğru giden bak. Burayı bile kazmış adamlar.
Bakalım ya.
Sen yürü bakalım nerede?
Hayır, burada bir şey yok ama.
Ha? Yok mu şimdi?
Burada bir şey yok.
O zaman aşağı doğru ineceğiz. O lahitin aşağısı var ya. Oradan kenara doğru gideceğiz. Tut bakayım şunu bir. Şuraya bir bakalım ya. Güzelmiş mi? Hı.
Üstümüze başımıza da sardı baksana.
Bakarken bir şey çıkıyor.
Dokun sana.
Hı?
Açık mı kapalı mı lan bu?
Açık.
Nasıl açık o?
Göstermiyor.
Elinle, çıplak elinle bir kere dokun.
Dokun bakayım.
Açılır ekran.
He, aşağılık deniz.
Cahil herif. <laughs> Getir bak bakayım şuraya bir balta. Bir şeyler çıkar mı? Hı? Getir bakayım. Hamburger ciğer. Dur bakayım abi. Derinde büyük ihtimal ha.
Hı?
Derinde.
Şeyine bakalım ya dedektör.
Yapsaydık iyi olur oradan.
Dedektör de dedektör de bak.
Ver bakayım şuna bir iki şey sallayayım. Tut bakayım şunu.
Hamburger. Allah bakayım.
Ver panteri bana.
Oldu.
Oğlum bir dur bakayım.
Boşa gitti burası, kürtecek.
Kapı.
Hı?
Boş mu?
Kaz bakayım biraz daha. Burada bir şey var ya. Büyük tahmini. Ne çıktı?
Bu. Dur, nasıl şunu? Tut bakayım.
Dur bakayım, çekil bir.
Ha, tut ben açayım hadi.
Çekil bakayım canım.
O da açtı.
Burada ya aman.
Orada da.
Ver bakayım şu levyeyi bana. Sen şunu. Kırklar çıkıyor bak, görüyor musun?
Hmm.
Kardeşim karıncalar bitti, sinekler başladı. Bizi yiyecekler ya.
Ver bakayım şu panteri.
Hı.
Bir şey var.
Hı. Yavaş.
Abi saçayım ben, tut seni. Nasıl abi?
Bir saniye dur. Düştü düştü şaşırıyor.
Kaç ben baba? Ben biz açacağım mı?
Allah. Az önce sinyal veriyor. Şimdi yok.
Tavuğu yememiz lazımdı.
Ne?
Tavuğu, tavuğu yememiz lazımdı.
<laughs> Gitti gene. <laughs> Mal gitti. Ha. Geçen tavuğu yenci çıkmıştı, hatırlıyor musun adı? Tavuk almadık. <laughs> Olacağı buydu işte. <laughs> Ama bu fazla gitmiyor ya.
Hangisi?
Bu elli santimden aşağı inmiyor ki.
E tamam.
Ha, burada olması lazım.
Yani. Oo, Şahin'e bakın. Dalışa geçti gökyüzünde.
Ha.
Bak sese bak.
Orada ne var orada ya? Kaldır bakayım orayı komple. Ha? Çekil bakayım bir daha bakayım nerede? Şeyine. Vallahi taramayın. Neden? Bak bak.
Örümcek, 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 tarantula gibi bak.
Ne?
Ulan örümcek bak. Baba.
He.
Örümcek satayım.
Tamam bırak hayvanı. <laughs>
Yani bula bula hayvanı mı buldun?
Ne bir şey.
Seviyeyi al bakayım orada. Burada abi.
Orada da ne kadar derine.
Dur bakayım şu mantarı bir daha bakayım.
Bak bakalım.
Bir de kafayı yedi.
Kapattın.
Ne oluyor oğlum? Pili mi bitiyor bunun? Biraz daha kazacağız ya. Kaz bakayım biraz daha.
Kazmayı da almadık.
Dedim kazmayı alalım diye. Yak yak yak. Heh, çıkar onu.
Heh, bak taş patladı orada, ikiye bölündü.
Bunlar niye buraya kazdı acaba?
Ya onlar gaybi eseri kazmışlardır büyük ihtimal burayı.
Şeyle.
Öyle.
Şarkülle. Çek oğlum şarkülü.
Tamam. Çek Şagül'ü.
<laughs>
Tamam. Tespihi görüyor musun? Nasıl dönüyor falan.
Allah Allah. Hı. Bak bak. Neler çıkıyor neler.
Hadi bakalım küpü buldu Ze. <laughs> Aşağı doğru biraz in. Nazım.
Hı.
Aşağı doğru in.
İyi, aşağı doğru ineceğiz lan.
Yani ileri ileri gelme. Zaten sonuçta elli, elli santime mi veriyor burası? Bu cihaz.
Hmm, yok zaten bu elli santime kadar. Anladın mı? Şey olarak bilmiyorum ama.
Onu diyorum ya, elli santim.
Büyük dedektörü bir çıkarıp baksak mı? O zaman daha anlaşılır olur.
Yani.
Uğraşmayalım oraya buraya. Allah Allah.
Bu taşı da çıkarsam Nazım. Kardeşim bu nasıl bir yermiş? Karınca, böcek. Her şey çıkıyor burada.
Allah'ım. Kata gireceğiz. Tavuğu getirmedik.
Tavuk da pahalı bir.
<laughs> Nazo buldu.
<laughs>
Nazo buldu ha. Nazo elli santim olmadı bura değil mi?
Yok yok. Ay sırtımda bir çanta. Beni mahvettiniz ya. Vallahi. Ay.